Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle GTA San Andreas oynayacağız. İşte yeni oyun. İşte yeni oyun arkadaşlar. Yeni bir seriye başlıyoruz artık, GTA San Andreas. Evet, Fransız Uluslararası Havaalanı. Hadi la başla la başla la. Bisiklete oynuyoruz. Hadi canım, enterama tuşuna mı basıyorsun? Oğlum çocuk sen diyorum, nereye gidiyorsun? Hadi bir görev alalım. Nasıl yapıyorduk böyle? Ananı avradını seni. İleride bisiklete mi bineceğim? Şöyle hızlı gidiyor herhalde. Ha şöyle. Basalım burada, nereye gideceğiz? Hadi CJ'ye gidecektik değil mi? İlla bisikletle mi gideceğim? Ben arabayla gitmek istiyorum CJ'ye. Ben arabaya bineceğim oğlum. Aha da araba. Gel lan buraya. Polis mi o da lan? Tamamdır. En sevdiğim şey. Nereden gideceğim acaba? Şuradan gidelim. Arkadaşım sen. Gelmiş buradan.
At least it was before I fucked everything up.
O ne lan? Hadi canım. Sanki ilk defa GTA oynuyoruz. Oğlum ağzını burnunu. La bisikletine de sana da başlayacağım. Lan Sweet, sen Sweet değil misin oğlum sen? Sen niye Sweet değilsin lan? Sweet beni bekle. Ben senin Sweet'ini.
Sweet oğlum. Bas oğlum. Bassana Sweet. Oğlum Sweet. Sweet de beni bekliyormuş, yazık karıma. Ananı senin. Lan oğlum niye bisiklete biniyoruz lan, motor yok mu lan? Koskocaman GTA'da. Kıttım mı bak. Neredeyiz lan Sweet, neredesin? Oğlum Sweet senin ağzını burnunu ağzını. Bir türlü ezberleyemedim şu ilk görevi. Hadi la hızlı git la azıcık. Şuradan bir yere çıkıyoruz değil mi? Şuradan gidiyoruz aynen. Sweet ben oğlum ölürsem ağzını burnunu kırarım seni. Yürü lan. Ha siktir. Anca bana, anca bana. Onu seni de ezildiydim la ben. Her neyse. Devam edelim. Ananı bisiklet seviyesi nasıl geliştirildi arkadaşım? Ne yaptım ben? Ryder nereye kaçtın oğlum la? Şu aradan mı gittin acaba? Herhalde buradan da aynen. Aynen merdivenden iniyorum. Ananı. Uşak ben çıkamıyorum la. La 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 la. Ha. Aşağı mı atladınız uşak? Çakıl la. Ryder çok uzaktasın, Ryder'e yakın oğlum bitmiyor ya. Yürü ya, yürü la, yürü la. Arkadaşlar kendimi tanıtayım size, tanıtmayı. Ben Taş Kağıt Makas'tan Erenay şişmanlı. Ben Taş Kağıt Makas'tan Erenay. Yeni bir seriye başlayacağız artık. GTA San Andreas. Evet arkadaşım. San Andreas. İşte bu da ilk bölümümüz olacak. İlk görevimizi tamamladık mı?
I got with them motherfuckers though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
Ne diyorsun la gavur? Hadi devam etmek için CC'nin evine gir. Burada mı la CC'nin evi? Ha Johnson.
Hile kullanmamaya çalışacağız arkadaşlar. İnşallah hile kullanmadan. Bir görev daha yapalım. Tab diyelim hemen enter. Telefonla konuşmayı hiç sevmiyorum çünkü. Hadi Ryder, berbere gidelim la. Çok iyi araba kullanamam. Her yere çarpar. Aha buldum ben. Bunun karşısında pizzacı mı vardı? Bir şey vardı değil mi? Bakalım. Biliyorum abi ya. Hadi berber. Ooo, reis. İşaretteyim ya la. Ne abi bıyık mı bıraksam? En ucuzu o, başka param yok. 350 liram var. Boşluk deneme. Tamam. Boşluk satın al. Tamam, teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin la. Anakla selam söyle. Burada adamın bu hırsızlık yapıyordu, ateş mi ediyorlardı, öyle bir şey oluyordu da sanki. Burası çok uzun geçmiyor Allah aşkına arkadaşım yok la. Neyse biz konuşmaya devam edelim arkadaşlar. Ben Taş Kağıt Makas'tan Erenay demiştim. Bugüne kadar sizlerle Slender Survival 2 bölüm çektik. Çok çünkü bir şey yok Slender Survival'da. Kağıtları da ben toplayamıyorum. Tabi. Her neyse işte ben de GTA San Andreas serisine başlamaya karar verdim. Evet arkadaşlar, tekrar belirteyim. Şu anda iyi bir programımız yok. Yakında programımız gelecek. Daha henüz gelmedi. Programımız gelince daha iyi videolar çekeceğiz. Şu anda <laughs> Bandicam'le çekiyoruz. O yüzden çok iyi olmuyor. Yani affınıza sığınıyoruz arkadaşlar. Siz bize ne affedin, affedin, ne affediyorsun lan? Bir şey mi yaptım ben? Param yok, ne yapayım lan Bandicam'a? Anca Bandicam var, ne yapalım? Aha silah çekti. Lan oğlum lan niye silah çekti? Sen niye böyle Ryder ha?
Anamı sözü ki. Ryder. He, Ryder yesin içsin, Ryder'i eve götür he, kolay. Her bir altı Ryder yesin.